E-ticaret sitenizde sipariş ayarlarınızı Ayarlar Genel Ayarlar sekmesi altında bulunan Sipariş Ayarları kısmından düzenleyebilirsiniz. Sipariş e-posta kısmına yazmış olduğunuz mail adresi, sitenize bir sipariş geldiğinde siparişi veren kişiye yönlendirilen sipariş alındı mailinin bir kopyasının sizlere yönlendirilmesini sağlamaktadır. Bu alanda sadece bir adet mail adresi kullanılmaktadır. Siparişlerde teslimat tarihi bilgisinin görüntülenmesi için, hediye paketi opsiyonun müşteriye iletilmesi için, sipariş durumu, kargo durumu gibi bilgilendirme maillerinin müşteriye iletilmesi için parametreleri açabilirsiniz. Sipariş adımında görüntülenen sipariş notu alanını gizleyebilir, müşterilerinizden telefonla sipariş almak için telefonlu sipariş parametresini aktif hale getirebilirsiniz. Havale siparişler, sizler ödemeyi onaylayana kadar askıda kalmış siparişlerdir. Dilerseniz sizler ödemeyi onaylayana ya da sipariş durumunu iptal edene kadar havale ile gelen siparişlerde ürünün stoğunun düşmesini isteyebilir ya da onaylayana kadar stok düşmesin ayarı yapılandırabilirsiniz. Sepette yapılan indirimleri tüm ürünlere dağıtabilir, indirimleri ürünün satış fiyatı üstünde görüntülenmesini engelleyebilirsiniz. Müşterilerinizin ödemesi henüz yapılmamış siparişleri kendilerinin iptal edebilmesi için parametreyi açabilir, ödemesi yapılmış siparişleri de müşterilerin herhangi bir onaya ihtiyacı olmadan iptal edilmesini sağlayabilirsiniz. Sepette ürünler KDV dahil mi hariç mi görünsün? Sepette sipariş tutarı indirimsiz mi görünsün? Sepette marka, stok kodu, ürün ID, barkod ve ürün kalem sayısı görüntülensin mi? Bu alanlardan düzenleyebilirsiniz. Sepette bulunan ürünlerin adet tipleri metin kutusu mu açılır menü mü metin kutusu mu açılır menü şeklinde mi görüntülensin? Siparişlerde müşteriden kargo adımında adres tarifi alınsın mı düzenleyebilirsiniz. Üyeliksiz alışverişlerde adreste müşteriden gizlilik metnini onaylamasını isteyebilir. Üyeliksiz alışverişlerde mail adresini zorunlu tutabilirsiniz. Sipariş adımında yani sepet, kargo ve ödeme adımlarında sipariş içerisinde bulunan ürünler kapalı mı görüntülensin, açık şekilde detaylı mı görüntülensin ya da görüntülenmesin şeklinde düzenleme yapabilirsiniz. Sipariş adımında kargo seçimi göster parametresini kapatmanız durumunda sitenizde sadece bir kargo firması kullanıyorsanız müşteriye bu seçimi gizleyerek direkt ödeme adımına geçmesini sağlayabilirsiniz. Ancak kapalı olması durumunda birden fazla kargo firması ile çalışıyor ve müşteriye gösteriyorsanız opsiyonlar arttığı için sistem her zaman seçenekleri gösterecektir. Sepette birden fazla ürün alınması için üyelikte bulunan favori ürünleri, son bakılan ürünleri, çok satılan ürünleri gösterebilirsiniz. Sepette olabilecek toplam ürün adet limitini buradan girebilir. Sepette ürünlerin ek seçenek yani varyasyonlarının detaylarının görüntülenmesi için bu parametreyi açabilirsiniz. Dilerseniz sipariş tutarı üzerinden TC kimlik numarasının zorunluluk durumunu düzenleyebilir, paket içeriğinizde olması durumunda sepet bölme işlemini sağlayabilirsiniz. Sepet bölme işlemi farklı taksit limitlerine sahip ürünlerin ödeme adımında bölünerek limitlere göre alınmasını sağlar. Sepet bölme mesajıyla müşterinize bu konuda bilgi sağlayabilirsiniz. Müşteriler siparişleri hakkında iptal veya iade bilgileri oluştururken, sizlere bu talepleri iletirken hangi durumlarda iptale yönlendirilsin, hangi durumlarda iadeye yönlendirilsin, iptal ve iade gün sınırı gibi ayarlarını buradan düzenleyebilirsiniz. Sipariş iade metni alanına iade kargo entegrasyonunuz yoksa, örneğin kargo anlaşma kodunuzu ekleyebilir ve müşteriye iade sürecinde kargoya bu bilgilerle teslimat yapabilirsiniz şeklinde bir bilgi verebilirsiniz. Faturada ek ücretlere indirim uygulanabilir, hediye çekini dahil edebilir, müşterilerin iade kargoyu admin onaylı veya onaylı olmayacak şekilde çağırmalarını isteyebilirsiniz. İade kampanya kontrolü adımı bir kampanyada tamamlanmış siparişte, sipariş içerisindeki tüm ürünlerin iadesinin zorunlu olduğunu ve tekil ürün iade yapılmamasını sağlamaktadır. Dilerseniz müşterilerinizin 5 al 4 ödede almış olduğu ürünlerin dilerse sadece 5'ini iptal edebileceği ya da herhangi bir tekil iade veya iptal başlatamayacağı bir senaryo kurgulayabilirsiniz. İade tutar aşağı yuvarlama adımında iade yapılacak tutarın küsuratını aşağı yuvarlayabilir, Google Anket ve Rozet entegrasyonuyla müşterilerinizin siparişleri ardından Google'da bulunan işletme hesabınızı puanlamalarını isteyebilirsiniz. Sipariş PDF'inde iptal edilen ürünler bulunsun mu? Sipariş notu ve hediye notunda maksimum kaç karakter kullanılsın bu alanda ayarlamanız mümkündür. Dilerseniz özel bir sipariş numarası sistemi oluşturabilir, başına sabit bir başlangıç bilgisi ekleyebilir. Sonrasında sistem rakam, harf şeklinde nasıl bir kombinasyonla ilerlesin bunu düzenleyebilirsiniz. Kargo barkodunun A4 çıkması için parametreyi aktif edebilir, ödeme tipine göre iade opsiyonuyla kredi kartıyla yapılan siparişlerde iadeyi kredi kartıyla, havale ile yapılan siparişlerde müşteriden havale bilgisi alarak birebir aynı ödeme tipinden iadenizi gerçekleştirebilirsiniz. Siparişiniz alındı mailinde müşteriye sözleşmelerin PDF yani bir ek içerisine gönderip gönderilmeyeceğini ayarlayabilir. Siparişlerim sekmesinde müşterilerin hesap alanında ödemesi tamamlanmayan ödemesiz siparişlerini görüntülemesini engelleyebilirsiniz. Kolay iade adımında SMS entegrasyonunuz varsa SMS doğrulaması alabilir. Siparişlerde ürün iadesi durumunda bankanın almış olduğu komisyonun da iadesinin yapılmasını sağlayabilirsiniz. Depo modülünüz olması durumunda sipariş detayında raf gösterimi sağlayabilir, mobilde hızlı sepete ekle butonunu açabilirsiniz. Çıktısını almış olduğunuz sipariş listesi alanında siparişlerinizi yazmış olduğunuz PDF'in kişiselleştirmesini sipariş PDF ayarları başlığı altından yapabilirsiniz. Dilerseniz kargo entegrasyonuyla basmış olduğunuz kargo barkod ayarlarınızı düzenleyebilir, Kaydet işlemiyle birlikte bu ayarların bir sonraki sipariş adımlarında ve mevcut sipariş operasyon sürecinize yansımasını sağlayabilirsiniz.